Memreme yanlış yapmış. Ben de dedim aynı yanlışı ona yapayım da görsün.
Dedim hayırdır lan kardeş lan.
<laughs> Ne yanlışı lan?
Memremle taşak geçmeye çalışmış. Ben de dedim hayırdır kardeşim.
Şey oyundan mı?
Dedim hayırdır lan kardeş lan sana lan.
Sen kesmeniz oğlum.
Ne yaptın Ahmet? Bası yükseltip küfür mü ettin lan?
Adam <laughs> ya adam ol oğlum. Kadın doğru söylüyor ha.
Yalnız satranç nasıl gitti kanka? Arkasına böyle bir müzik attık küçük. Kanka harbi diyorum en sevdiğim kısım oldu ha bak.
Abi
Sonradan izledim.
çok keyifli ya.
Aynen.
Satranç çok keyifli bir şey.
Kanka satranç seviyor musun sen Ema?
Kanka yok böyle arkasına böyle anladın mı? Böyle bir şarkı atıyorsun hafif.
Ben sabaha kadar öyleyim ha Emre.
Ha.
<laughs> Bilgisayar ağlama satranç devam.
Ama iyi değilim ya. Bir arkadaşım yazdı dedi iyi değil misin dedi. Dedim herhalde iyi değilim zaten.
Değilsin zaten.
Ahmet nasıl peki?
Kanka ben de pek bilmediğim için hani yani iyi rakiplere karşı Ahmet yani iyi rakipler Ahmet'in iyi olup kötü olduğunu söyleyebilir.
Aynen. Bilen biri seçer anca öyle. Ben çok çok iyi değilim, iyi de değilim.
Benimden neyi değiştir?
Böyle kötüyle ortanın arasında bir şeyim.
Ben de böyle hevesliyim abi anladın mı? En azından seviyorum oynamayı yani. O bile azdır herhalde.
Abi çok iyiler var. Yani 1500 varyant biliyor. 1500 açılış biliyor adam.
Hmm. Kanka bu şey benim bilmediğim hani turnuvalarda falan her hamleyi yazıyor musun kağıda kanka? Mesela diyorum fil E5'e.
Aynen yazıyorsun. Aynen.
Öyle mi gerçekten?
O eskiden öyleydi. Şimdi değil.
Şimdi de? Ha, şimdi değil mi?
Şimdi zaten şey tutuluyor. Online olduğu zaman tutuluyor. Normalde tutuluyor. Video kaydı falan var ya.
Hmm.
Eskiden video kaydı yoktu. Mesela ben arada izliyorum YouTube'dan analiz videolarını. 1910'da bir oyunu izliyorum mesela.
Hmm.
Sırf o yazdıklarından dolayı, o kağıda yazdıkları için izleyebiliyorum.
Sen şeyi de izlemişsindir Ahmet.
Queen Gambit.
Bu Netflix'te var diye bir satranç.
Tamam, Queen Gambit.
Queen Gambit aynen. İzledin mi?
Onu çok sonradan izledim ya. Bayağıdır varmış o dizi.
Tam senlik.
Hoşlandım ama güzel dizi. Ha ben nereye tutacağım lan? Ozi sen gittin.
Midi tut kanka.
O gitti. Ben gidiyorum.
Aleykümselam.
Ali.
Aleykümselam lan ben.
Hı.
<laughs> Buradalar.
Kandil mi lan?
Sprey sesi var.
Hı, bir arada şey Phoenix headshot yedi. Lan girdiler ha bura.
Mid döndü. A mı girdi?
He.
Var bura. Oynadı.
Geldim. Arkalıyorum, arkalıyorum.
Reyna ile Reis girdi abi.
Kuruyor lan. Lan sağ kuruyor.
Öldürdüm.
Abi solunda var. Jet.
Ya 52.
Anti.
Hmm. Çekmiyorum abi yine.
Dur bakayım hasarları ne kadarmış bunun.
Yarım çek.
Rüyadan ben de geçerim.
Orada mısın?
Ne oluyor paket doz abi? Şey A, A falan. Ne oluyor abi ya sorunu diyor. 44 yedi bu arada.
Ne girdi lan?
B. Ozi asla konuşmuyor abi.
Oğlum.
Sadece bekliyor.
Kanka ya görmüyor musun? Odaklanmışım. Ahmet yaktım orayı. Solda.
Ya.
<laughs> Ahmet'e yazık ettiler abi. Ok döndüler.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
85 vurmuşum la bu anı.
Peki bu Ahmet yapılır mıydı?
Ozi ben B'ye geliyorum. Reis'e söylesene mi tutsun?
Reis'e mi? Ya kanka midden gelmiyorlar. Sağ mid'e. Ahmet geldi an geldi an flash atacağım.
Film yok mu buradan hatırlıyor musun?
Direkt indir adamları.
Tamam.
Mal edeceğim. Hepsi mal.
<laughs> Aynen kanka.
Ahmet var mı?
Yok temiz.
A da yok. A var.
Yavaş mid o zaman. Ben yavaş yavaş pushlayayım mı?
Kuşak kanka istiyorsan.
Mid çıkmadı değil mi?
Çıkmış abi. Şeyde boruda.
Anladım. Şu gelsin vurayım şunu çıkayım.
Vandalı.
Tamam.
Lan!
Ay. Kolu yok.
Oğlum.
<laughs>
HS yemedi mi kanka?
Yedi kanka.
Yani nasıl ölmüyor? 135 yemiş.
Kanka niye taramıyorsun ya?
Kanka sonrasında HS'ye atınca rahat dedim ölür herhalde diye.
<laughs> Ahmet'e bak abi.
Oğlum bir şey atmadı lan. Keşif oku attı ama. Ne kaçıyorsun?
<laughs> Ahmet ölüyor Ahmet. Üstten geliyor Ahmet birisi.
Ha bak bundan korkmuşum. Nice. Güzel. Andy, Andy.
Ahmet taşıyor abi.
Benim dumanım gereksiz gözleri kapatır.
Kim geliyor benimle? Ahmet silah ne?
Phantom.
Dur. Sen ölürsün şimdi, ben onu çekmiyorum.
Hı.
Var burada Ahmet.
Mit var, mit var.
Spray attı. İyi bak burada.
Mit girdiler sanırım.
Yok kimse.
Duydum kanka.
Ne görecekler?
Göremiyorum ben. Soruyu.
Bir tane gitti, bir tanesi buraya girdi ha Reyna. Ananı avradını.
Am.
Phoenix varmış yakın. Ay. Ne? Çok kötü bir şey attım.
Ya o boru var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vurdum da hayalet atmam lazımdı. Yanlış yaptım. Yakın kanka, ses verme. Sağda. A kuruyor.
Kuruyor Ahmet.
Hayır.
Sessiz.
Spike yerleştirildi.
Gördün.
İbine.
Aa.
Ahmet geç başladım size.
Geç mi sıktı sanki? Aynen.
Yo yo, ping ping.
Geç.
Ha Pinktendir kanka.
Sıktım ben yoksa. Görü görmez sıktım.
Sırtımız yere gelmez.
Ananı avradını. Ping girecek zamanı buldu ya.
Güzel de oynadı ha.
Adam görünce görür girer zaten genelde.
Kanka öyle oluyor ama gerçek.
Normaldir yani.
Boruya çıkıyorlar. Ahmet sen tutsana.
A'ya bakıyorum.
Ahmet mitte misin? Hı.
Ha? Buradayım.
A boş gibi duruyor. A bir tane var Jet. Yok, ok geldi.
Ay kanka B'ye giriyorlar.
Ha, bu nasıl bir ok ya?
Oğlum bu Reyna nasıl vuruyor ya?
Gözlerini kapat.
Sen var ya yalan he.
Vallahi yalan vurdu beni.
Nereden biliyor beni?
Kim kanka? Reyna mı?
Reyna he.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen beni de öyle vurdu.
Ses bile yapmadım lan. Çıktım bile çıkmadı ama.
Sağdan var.
Baba bak. Direkt diyecek sana Emre bak.